Eskişehir'de dilenciliğin önlenmesine yönelik çalışmalar titizlikle sürdürülüyor. O çalışmaların birini gerçekleştiren ekipler, Odunpazarı ilçesinde dilenen HN isimli şahsı yakaladı. Poşet içindeki dilencilik geliri para 8 zabıta görevlisince 1 saatte sayıldı. Şahısların üzerinden çıkan paranın toplamda 42.032 TL olduğu öğrenildi. Türk lirasının yanı sıra 24 avro ve 11 dolar olarak da üzerlerinden döviz ele geçirilen şahıslara işlem yapıldı. 56 yaşındaki dilencilik şüphelisi muhabirin uzattığı mikrofona saldırdı ve bakın neler söyledi.
Ya git git.
Ha? Kaç gündür buradaydım? Kaç gündür dileniyordun abi? Sen dilenmedin.
Dilenmedim ben.
Sen dilenmedin.
Yok.
Senin üzerinden çıkmadı mı bu para?
Yok.
Kimin üzerinden çıktı?
Uzaydan gelmiş.
Ekipler ama senin üzerinden çıktı.
Uzaydan geldi, uzaydan.
Uzaydan geldi.
He.
Siz nereden geldiniz buraya?
Ben de uzaydan geldim, Merih'ten. Jüpiter'le Merih'in arasında yaşıyorum. Ya çek şunu hadi. O mikrofonu alırım, kafanı da kırarım ha. Basın özgürlüğü var diye ona sığınma.